Altınova'da 40 dönüm alanda kurulu Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Bahçesi'nde hasat etkinliği düzenlendi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hangisi kesiliyor abla?
Sen keseceksin.
Böyle şuradan. Ya, yavrulara dokunma diyor değil mi?
Evet.
Fotoğraf içinde kalsın biraz. Gelecekler ya. Kokuyor.
Bunda kullanırlar.
Altınova Belediye Başkanı Metin Oral, etkinlikte yaptığı açıklamada, bölgede bulunan seralara bitki ve fide konusunda destek verdiklerini söyledi.
Bu sene ikinci hasatını yapıyoruz bugün hep beraber. 240 tür bitkimiz var şu anda. İnşallah hedefimiz 400 türe kadar çıkmak. Bunu sağlarken de tabii arkadaki seralarımıza da buradan bir destek verebilmek, tohum ve fide konusunda destek verebilmek amacımız. Aynı zamanda istihdamı da arttırabilmek. Buradaki ürünlerin aynı zamanda teknolojik olarak işlenmesi, kurutulması, yağının çıkarılması, suyunun çıkarılması gibi işlemlerde laboratuvardan geçirilmesi gibi işlemler de burada hazırlanıyor şu anda.